İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 25 Temmuz Pazartesi maçlarını değerlendireceğiz. Yine bir sistem kuponumuz olacak. İsteyenler yine dümdüz alsın diyeceğiz. Ama çok riskli olduğunu baştan söyleyeyim. Yani dümdüzüne biraz kaçmayabiliriz. En sonlarda yine bir ne yapacağımızı tekrarlarız. Normalde çok da az maç olduğu için program da yapmayacaktım. Sonuçta çok fazla maç olmadığı zaman çok seçme hakkımız olmuyor. Bir de MBS 3 açmışken bizi iyice kilitliyorlar ama yine elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Bu arada cumartesi videomuzda 12 oranlı kuponumuz gelmiş. Hiç de huyum değil bu arada, o kupona 1000 lira atsanız 12.000 lira falan demişim ama tabii ki öyle yapmayın dostlar. Yine uyarıyorum. İddaa keyif için oynanan, ihtiyacın olmayan, hani o kenarda duran parayla oynandığı zaman misli misli kazandıran bir şey aslında. Ama borcum var, harcım var dediğiniz zaman da maalesef tam tersiyle sonuçlanıyor. Bu arada cumartesi programında 8 tane de maç vermişim. Bunlardan 7 tanesi gelmiş. Çok teşekkür ederiz. 3200'ün üstünde görüntülenmemiz var ama maalesef beğenilerimiz 400 bile bulmamış. Bence bu sefer herkes elini bir vicdanına koysun derim ben. Ama zorlama yok tabii ki, vardır bir sebebi diyoruz her seferinde. Yapmazsanız canınız sağ olsun diyoruz. O ayrı konu. Zaten yapmayan bir kitlemiz var. Çekemiyorlar belli ki. Hani özellikle o maçlar yatsın da yorumlara maçlar yattı yazayım. Ama tabii yazdıktan sonra hemen fark ediliyor. Yorumları zaten 5 dakika bile orada durmuyor. Sadece yorumlar için bakan bile bir kardeşimiz var sağ olsun kanalda. O yorumları yazanlara da şöyle gelişine bana bir koyuyoruz zaten mest oluyorum. O anda benden mutlusu yok. Çünkü onları elememiz lazım gerçekten dostlar. Biz bize izliyoruz. Öğrenci kardeşlerimiz için bir kuponlar bulmaya çalışıyoruz. İdeal kuponlarımızı veriyoruz. Yüklü kazananlar oluyor. Hatta yorumlara bir kardeşimiz abi sistem kupondan 10.000 lira kazandım demiş ama ben dedim ki ya bir öğrenci kardeşimiz de 10 lira 20 lira para atmış. Onlar da 100-200 lira paralarını kazanmışlar. Onlar beni daha çok mutlu ediyor. Bunun da karşılığında sizlerden beğeni istiyoruz dostlar. Bu beğenileri bizden YouTube istiyor. YouTube bize maalesef diyor ki bu programın beğenisi daha fazla olursa bu programı ben daha fazla kişilere öneririm. Daha fazla kişilere önermek demek daha fazla beraber kazanırız demek aslında. Bu konuda da bizlere yardımcı olmanızı rica ediyoruz. Bir de geçen sene bir bedduamız vardı şakayla karışık. Videoyu beğenmeyenin kuponu yatsın demeyeceğiz. Videoyu beğenmeyen kuponu yanlış anlasın da yatsın. Çünkü beğenenler de malum aynı kuponu alıyor. Dolayısıyla onların her zaman kazanmasını isteriz. Yani şaka bir yana tabii ki beğenmeyenlerin de canı sağ olsun. Sürekli izleniyoruz sonuç itibariyle ama bizim için önemli diyoruz. Daha da uzatmayalım. Cumartesi videosunda verdiğimiz maçları burada anlatsak zaten 3 saat program çekeriz. Bizim işimiz o değil. Norveç 1 ile dalıyoruz. Brann Kongsvinger'la karşılaşacak. Bu arada skoru sizlere soralım. Yine gollü bir mücadele bekliyoruz. Birazcık kopyası da olsun. Skoru bilen bir tane dostumuzu yine Katıl VIP grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Ev sahibinden aslında çok fazla bahsedeceğimiz bir şey yok. Sonuç itibariyle zaten bu lige çok fazla olduklarını söylemiştik. Hiç mağlubiyetleri yok şimdiye kadar. 15 maç, 12 galibiyet, 3 beraberlik. Ama deplasman ekibine bir kısa değinebiliriz. Özellikle son haftalarda iyi bir oyun görüyoruz ama bu sizi aldatmasın. Neden? Çünkü İK Start karşılaşması hariç sürekli kendilerinden daha düşük kalibrede takımlarla oynadılar. Ama bu sefer sert bir kayayla, hatta en sert kayayla karşılaşacaklar dostlar. Sistem kuponu yapacağız demiştik. Mecburen Oran aradık. Baktık şöyle bir 2.5 üstte 1.17 vermişler. Brann'ın handikaplı galibiyetine 1.32 vermişler. Bunlar bizlere tabii ki gelmez. Zaten sistem kuponuna da koyulmaz. Dolayısıyla 3-1 gibi bir skor beklediğimiz için 3.5 üst tercihi yaptık ama bunu da almayalım dedik. Madem oran üstüne oran kovalıyoruz, 4-5 gole gidelim. 2.35 oran açmışlar. Bu da bizim sistem kuponumuzun ilk mücadelesi olsun. Bu arada bir WhatsApp grubumuz var dostlar. Ondan bahsedeceğim sizlere. WhatsApp'ta yine hafta sonu çok güzel ilerliyoruz. Pazar gününü bilmiyoruz tabii ki. Pazar sabahı çekiyorum bu videoyu ama cumartesi günü inanılmaz işler yaptık. Güzel kuponlarımız tuttu. Canlıda çok güzel bir performansımız vardı. Herkes dolu dizgin kazandı zaten. Sadece akşam tebrikleri kabul ettik sağ olsun kardeşlerimizden. Yine akşamüstü bir Almanya Bundesliga 2 mücadelesine kasanın da %10'unu attık. St. Pauli'nin 2 golü de tabii ki 12 oranlı kuponumuzu getirmişti aynı zamanda. Son saniyede şansımızın da yardımıyla çok çok güzel işler yaptık. Tabii ekstradan kornerlerimizi paylaşıyoruz. Korner kuponlarımız, seans kuponlarımız, geceye keyifli kuponlarımız oluyor. Voleybolumuz, basketbolumuz, tenisimiz, Formula 1'imiz, bunların hepsi var. Hepsinden önemlisi bir kasa yönetimimiz var dostlar. Kasa yönetimi yapıyoruz. Dostlarımızla birebir görüşerek veya yazışarak kasa yönetimlerinde faydalı olmaya çalışıyoruz. Sizler de WhatsApp'a gelmek isterseniz bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresinden yazabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamızdan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizlere DM'den yani özel mesajdan yürürseniz ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır. Bu arada iyice detaylı da öğrenmek isterseniz şuraya bir videomuzu bırakalım. Kısa bir video aslında, WhatsApp'a bütün katılım şartları, neler istediğimiz, neler yaptığımıza dair bütün bilgileri de o videoda bulabilirsiniz diyelim. Devam ediyoruz. Oslo Ranheim'a geçelim. Tam bir karşılıklı gol mücadelesi. Zaten ana tahminimiz de bu olsun ama biz riskli oranı arıyoruz demiştik ya. Burada deplasmanın 2 golüne gitmek istedik. Bunun nedeni de daha ziyade iki takımın da çok iyi hücum takımları olması ama defanslarının da bir o kadar kötü olması. Özellikle defansta sıkıntı yaşadıkları için iki takımın da birbirine atabilecekleri goller ön plana çıktı. Ama beklentimiz daha ziyade hem beraberlik hem de 2-2 skor. Dolayısıyla deplasmanın 1.5 üstüne gittik. Buna da şu anda 2.19 oran açmışlar. Bunun pazartesi günü kalacağını da zannetmiyorum. O yüzden zile basanlar da avantajlı konuma geçeceklerdir. Çünkü önceden videoyu izlemiş olacaksınız. Ama pazartesi de özellikle bu maçın oranı ne olmuş diye sizlere bildireceğim. Bir de Norveç'te Sandnes Asane müsabakası var. Ev sahibinin zaten ligin ilk periyodundan alması gereken bir intikam var ve öyle güzel bir zamanda yakaladılar ki hem Sandnes üst üste galibiyet serileriyle yani moralle buraya geliyor. Öte yandan Asane de bir o kadar kötü top oynuyor. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki ya Asane geçen hafta 2-0'dan Scheid karşısında 3-2'ye maçı getirdi. Ama zaten asıl sıkıntı Scheid'ın Asane'ye 2 gol atabilmesiydi dostlar. Yani ligin en kötü takımlarından bir tanesi Asane karşısında 2-0 öne geçiyor. Asıl problem bu. Dolayısıyla biz burada Sandnes'ın bir galibiyetini bekliyoruz ama Sandnes galibiyeti sistem kuponu için aslında yeterli olmuyor. Mesela ana tercih olarak bunu alabilirsiniz. 1.53'te oranı var ama alacaksak diyoruz ki 2-1, 3-1 gibi bir skorla biteceği için 4.5 altında Sandnes galibiyeti deneyelim. Bunun oranı da 1.75'e kadar çıkıyor. Alıyoruz. Bunu da sistem kuponumuza atıyoruz. Tabii verdiğim skorlarla paralel olarak İsteyenler karşılıklı gollere falan da gidebilir ama Norveç'te zaten karşılıklı gollerden güzel bir oran alamıyoruz maalesef. Bir de son olarak İsveç'e gidelim. Varbergs iç sahada Hammarby ile karşılaşacak. Deplasman ekibi ağır favori ve biz de buna zaten ancak katılabiliyoruz. Çünkü Varbergs'in aslında oyunlarına baktığımız zaman kendinden büyük takımlara karşı bir performans gösteremediğini görüyoruz. Şöyle bir baktık. Son 11 maçta 2 tane galibiyetleri var. Bunlardan bir tanesi zaten ligin en kötü takımı olan Degerfors karşısında. Diğeri de Varnamo karşısında. Onda da zaten bir iç saha avantajları vardı ki zaten Varnamo da nereden baksan en fazla Varbergs ayarında bir takım. Ama kendinden iyi olan bütün takımlara karşı en iyi alabildikleri skor beraberlik olmuş dostlar. Hammarby tarafı da aslında çok zor bir fikstürden çıktı. Artık önünde rahat maçları var. Bu rahat maçların her birinde 3 puan almak için çıkacaklar. Ki ben bunların çoğundan da 3 puan çıkarabileceklerini düşünüyorum. Sundsvall'le vesaireyle karşılaşacaklar. Yani artık daha rahat ilerleme şansları var. Üst tarafları da zorlayan bir takım aynı zamanda biliyorsunuz. O yüzden de dedik ki 1.31'den Hammarby alacağımıza ilk yarıdan Hammarby'yi zorlayalım mesela. 1.80'e kadar oranı çıkmış ilk yarı galibiyetini. Bunu da alacağız. Bunu da sistem kuponumuza atacağız. 3-4 sistem yapacağız bu sefer. Tabii 5 lira oluyor 3-4 sistem. Bunu bu şekilde alamıyoruz maalesef. Çünkü iddaa artık en aşağı 10 liralık oynatıyor. Bunu da 2 misli yaparsak dostlar tam 10 katını veriyor. Tabii isteyenler dümdüz alabilirler. 16.21 gibi bir oran yapıyordu ama bu sefer biz de sisteme döneceğiz. Neden diye sorarsanız Brann maçı mesela 4-5 gole sıkıştırdık ama mesela 3'te kalır veya gider 6-7 gol olur. O zaman çok çok canımız sıkılır. Dolayısıyla böyle almayı tercih ettik. Biz de sistem alalım dedik. 10 katını veriyor. Az değil. Hem sistem alırsak da bunlardan 3 tanesi gelse en kötü amorti ediyor diyelim ve bitirelim. Kısıtlı bir bültenimiz vardı. Az maçlara girebildik tabii ki. Zor bir kuponda yaptık. Onun da altını çizelim. Yani istedikten sonra bunların hepsine karşılıklı gol var desen, İsveç maçında Hammarby kazanır desen zaten olay bitiyor. Böyle ideal bir kupon da vermiş oldum öte yandan. İsteyenler bunu bu şekilde de değerlendirebilirler diyelim. Beğenileri unutmayacağız. Çok rica ediyoruz sizlerden. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Salı günü maçlarına da zaten önceden video çekmeyeceğimizi belirtelim. Onların da tercihlerini WhatsApp grubumuzda kupon halinde vesaire şeklinde vereceğiz. Çünkü eleme maçlarına biz de güvenmiyoruz. Kimseyi yakmak istemiyoruz. Ama WhatsApp grubunda zaten bu durumu iyice izah edebiliyoruz dostlar. Yani çok minik rakamlarla oynayın diyoruz. Keyiflik yapın diyoruz. Kimi zaman garip garip skorları alıyoruz sadece. O yüzden çarşamba maçlarıyla tekrar görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.